Kadir, acımayacak mısın arabaya?
Acıyana acırlar kanka.
Haydi bismillah bakalım.
Allah'ın izniyle inşallah güzel olacak.
İnşallah inşallah.
Kim çekti?
Kadir şu anda seni 70 milyon izliyor kanka.
Kim kim koparıyor?
Sen bizi koparacaksın bakalım.
Tarçın öyle olacak. Ha.
Evet arkadaşlar, size sürprizimiz olduğunu söylemiştik. Şu an arabaya cam tavan yapılıyor. Panoramik cam tavan, Twingo tavan. Buranın da yapan arkadaşlar vardı. Biz her zaman farklı olmayı seviyoruz. Araba için şöyle önlem aldık. Koltuğun falan batmasın diye. Yeni yaptığımız tavan mahvolacak ama olsun. Yenilikler her zaman açık bir insanım. Bitince bomba gibi bir şey olacak. Kadir kardeşim yapacak şu anda. Kadir, bir şey söylemek ister misin? Acımayacak mısın Kadir?
Hiç acımayacak.
Neden oğlum? <laughs> Ne suçumuz var bizim? Sünnetçi Kadir arabayı kesecek şu anda arkadaşlar. Lakabı sünnetçi koydum. Elektrikli panoramik cam tavan. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bomba gibi bir projede karşınızdayız. Biraz zamanımıza mı aldı olsun. Bunu uzun süredir bekliyorduk. 20 gündür bekliyorduk sunroof'un gelmesini. Bayağı uzun süre oldu ama en sonunda geldi. Arabamızı yarın da yere götüreceğiz. Yapım aşaması, şimdi kesim aşamasını atacağım size. Beklemede kalın. Evet, işte bu da sunroof'umuz. Bunun burası normalde mattı. Biz bunu camlara ve tavana uyumlu olsun diye piyano black yaptık. İlerleyen zamanlardaki bunları da piyano black yaparız. Gerçi bunlar parlatıcıyla gidecek bir şeyler. Bakalım nasıl bir görüntü sağlayacak. Ama ben inanıyorum ki güzel bir iş çıkacak. Onun dışında eğrimizi yapacağız. Tekrar baştan yapacağız. Onu da yarın Mustafa Yunus'un yapacak. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu anda sunroofumuz takılıyor. Kadir ölçülerini alıyor. Size sürprizimiz var demiştik. O sürpriz bu sürpriz işte. Birincisi bu, ikincisi de gelecek Air'le ilgili. Bakalım nasıl olacak. Kadir kardeşime şu anda emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar muayene sonrası biraz zamanımı aldı ama olsun. Biraz bekledim sunroof'un gelmesini. Araba bir yana toplamak istedim. Biraz yattık, 20 gün gibi bir süre araba eğilsiz boş halinde bindik arabaya. Ama şimdi arabayı doldurmaya baştan başladık. Kapı döşemlerinden, bagajından, mid dirençlerinden, sis sisteminden biraz yol kat ettik. Şimdi tavanı keseceğiz. Onun ölçülerini alıyoruz. Zaten size bahsetmişim sürpriz var diye. O sürpriz o sürpriz işte, bakalım nasıl bir şey çıkacak. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız arkadaşlar. Kadir yine hiç acımıyor her zamanki gibi.
Daha acıma kısmına gelmedim.
Ne diyorsun oğlum ya? Dur lan. Kayıp var bende oğlum, dur. Bakalım arkadaşlar.
Şimdi sizin Kadir'in kendi arabasını göstereceğim. Bunu zaten YouTube videosunu kendim çekeceğim. Ufak ufak arabalarla çekeceğiz arkadaşlar. Bu da Kadir'in arabası.
Gökhan ama arabayla da gözünüz olsun ha kapıyı.
Kardeş bize sen rahat ol ya Yavuz.
O <laughs> yapmasaydı.
Hangi açtı lan?
<laughs>
Zalim Kadir iş başında.
Yok sürpriz, büyük sürpriz yakında.
Yavuz ne demek istiyorsun?
Yok bilmem ne işte branda çekiyorlar. Yok bir tane sunroof atıyorlar. Gokhan Bulut noktayı koydu.
Allah'ın izniyle kardeşim.
Bitti. Koyacak. Koyuyor. Şu anda
İnşallah.
Adam direksiyonu streçlemiş ya.
koyuyor.
Oğlum
Kanka olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Direksiyon bir şey olmasın.
Evet.
Ya kanka içim çok acıyor biliyor musun ya? Şu an sanki var ya.
Daha başlamadık dur.
Şu an sanki var ya, sağ tarafım, sol tarafında bir şeyler var sanki benim. Ne yapalım kanka? Proje bu. Yani araba bu. Projemiz bu. Başına gelen katlanır. Bundan sonra belki Çukur'da oynarsak belki silah sahneleri tavandan çıkıp sunroof'tan ateş ederiz kanka.
Tamam tamam.
Sunroof dedim ya, hakaret ettim ya. Cam tavan, özür dilerim. Cam tavanımızdan. Arkadaşlar benim bir lafım vardır. Her zaman bir tık üstü. Herkes onu yapmam ben. Gerçi bunu yapan birkaç tane arkadaşım oldu ama olsun. Yine böbürlenmeye gerek yok. Benim bir lafım var, her zaman mütevazilik kazanacak. Değil mi kardeşim?
Aynen.
Egoya gerek var mı kanka?
Kimseyle yarışmıyoruz. Biz yapıyoruz abi.
Aynen öyle. Ya arkadaşlar ben şunu anlamıyorum zaten. Millet hani araba yapıyor, yok en iyisi benim en iyisi. Ya zaten biz hepimiz Türk'üz, hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz yani. Birbirimize neden meydan okuyoruz ki? Yarın bir gün bir şey olsa, savaş çıksa herkes birbirinin yanında olacak. Ama millet sosyal medyadan birbirine ateş ediyor.
Yok bana meydan okuyacak kimse yok ya.
Yani.
Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Sen renkten kazanıp sana kimse meydan okuyamıyor kanka. Ne yapalım şimdi?
Ya renkler bizim gibi renk yapan yok ki. Meydan okumuyorlar.
Yani en büyük işleri de yapsanız bence mütevazi olmaya kalın arkadaşlar. Mütevazi olun. Bir şey kaybetmezsiniz yani. Kazanırsınız aksine. Kadir ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel oğlum Kadir. Oğlum öyle de ya, lan biraz kibar ol oğlum ya.
Oğlum kaç kat şey yaptım lan sana?
Kanka onun altında bir de kendi döşemesi de var.
Allah Allah.
Aha.
Ha o sıkıntı bak öyle olmaz.
Niye? Kadir yapma oğlum. Kendine gel. Bak oğlum tavanı kesiyor lan bu.
Şaka yapıyorsun abi.
Baksana bak gitmiş yere kesiyor.
Kadir ne yapıyorsun Kadir? Kes dediniz ya oğlum.
Oğlum biraz kibar ol lan.
Ne? Kes dediniz kesiyoruz ya.
3, 2, 1, ver gelsin.
Allah.
Dur lan gözlüğümü unuttum.
Kanka tavana mavana gelmez değil mi o? Çapağı falan sıçramaz değil mi?
En son bir tane şey
Yapışmıyor değil mi kanka? Yapışmıyor. İyi, yapışmıyormuş.
Gözlüğüm nereye gitti? Tamam abi kapatsana.
Ne lan? Çekiyor şu anda. Sprey alsın, devam edeceğim. Tavandan duman çıkıyor. Araba bile sinirlendi buna. Yaşayacak mı doktor?
Kesiyor şu an. Orada az vardı ya. Nerede?
Nerede kanka?
Tankın üzerindeyiz sanki.
Ha, tamam.
Yola mı?
Kapattım.
Yapma. Bunu buradan ölçtüğümüzde tamam mı?
<laughs>
Boş ver lan bunu, ne yapacaksın oğlum ya? Çıkartıyorsun kanka.
Ananı satayım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kibar ol hayvan. Kanka kuşak gidecek değil mi zaten?
Kesilecek misin?
Neyle yapıştırdınız siz bunu?
Ananı s**eyim. Kanka tavana silikon basmıştık. Dur lan, arabayı kıracağım.
<laughs> Çıkmıyor oğlum.
Kanka makine mi keselim orayı?
Evet, onda hard yeri kalmadı.
Kaldırsana orada. Emre yardım et.
Ece arabanın üstüne sıçrar.
Emre yardım et.
Bir dakika gel buraya kardeş. Elini.
Heh, tamam.
Şuraya dikkat et kanka.
Çok ağırmış lan bu. Çok ses var.
Haydi bismillah. Seninle çok güzel anılarımız geçti.
Kardeş bunu kesmeyeceksin değil mi?
Vay be.
Ne keseceğim?
Ne alaka?
Sen de gittin ha.
Niye?
Oğlum bu kesilmez. Araba belli.
Ne yapalım? Hay.
Bunu daha çok keseceğim ben şuralardan. Manyak oğlum, ne bağırıyorsun?
Haydi bismillah. Enes içine binsene bir dakika.
Niye?
Tavana bak, çok güzel duruyor. Sit de böyle değildi çünkü.
Bakayım site göre.
Bu daha iyi bak.
Oğlum kocaman.
Ya reklamı biz kral, biz her şeyi yaptık kanka. En kral dizide de oynadık. Ama hiçbir zaman kendimizi övmedik kanka. Mütevaziliğimizi koruduk. Ya yolda giderken mesela adam beni durduruyor, ailesi var yanında. Benim de resim çekiliyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor mesela. Herkese saygı duyuyorum. Kimseyi de kırmıyorum yani. O yüzden millet bizi çok seviyor işte. Bu arada arabanın yok sağ solu macunu diyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar ben malımı esirgemiyorum. Ben malımı esirgen bir adam olsaydım arabanın kazalı resminde, kazalı halinde Instagram'da paylaşmazdım.
Paylaşmam.
Yani malımız bu, dünya malı yani. Orijinal arabada alsak illaki kaza yapıyorsun yani. Olacak yani bunlar. Yapılı araba, göz var, nizam var yani. İnsanların nazarı diyor. Çekemeyen insanlar çekemiyor.
Adam sıfır arabayı alıyor çıkıyor direkt kaza yapıyor.
Hayır öyle kanka, bizim sıfır arabamız vardı. 7 daha 3000'deydi. Kapıya vurdular. Ne yapacağım?
Aynen.
Ben bu milleti zaten bu orijinal takıntısı anlayamıyorum zaten. Neyse onlara teşekkür ederim. Demek iyi bir yoldayım. Hala beni rekabete çekiyorlar.
Bu da fazla. Bu da hoşuma giden yaptı ya.
Hangi
Kırmızı. Tamam. Ama sadece orada. Olmaz şey Oradan bir bakla keseriz. Oraya.
Mustafa.
Tam köşe zaten.
Tamam. Bunu kestim ben.
Ha?
Bunu kestim mi?
Onu kestim de onu ayıracağım abi.
Şunu ayıracağız değil mi şu yukarı doğru? Arkadaşlar tavanımız orijinalmiş. Tavanın macunlu. 14 da burada zaten. Şaşırdım onu.
Tamam. Tamam.
Araç sahibi olarak ben geliyorum şimdi.
Burada sünger yapmış. Allah'tan şey yapmış. Arabanın inerken çekildi. Ha? Arabanın inerken çekildi ya.
Buradan kim tanıtı kanka? Bu videoyu izliyorsanız yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İleride fikirleriniz varsa arabayla ilgili onu uygulayabilirim. Mantıklı fikirleri her zaman açığımdır. Paylaşmasını seven bir insanım. Hadi bakalım neler olacak. Arkadaşlar biraz keyifsizim, dişim ağrıyor. Yemek de yemiyorum. O yüzden pek tadım yok. Ama video çıktığı zaman inşallah biraz daha kendime geleceğim. Orijinal parçası yanlış olmasın. Daha.
Ne kadar çok çıktı ya.
Kanka kaç paralar var normal mi?
Kadir yapıyor bu işi kardeşim. Arkadaşlar cam tavan yapmak isteyen arkadaşlar varsa Twingo tavan, Branda tavan, kanka buralar ne diyordunuz? Raktop mu? Raktop. Kadir arkadaşım yapıyor İstanbul'da. Kartal Topsar'da oturuyor. İsteyenler benimle irtibata geçebilir. Instagram adresini zaten biliyorsunuzdur. Instagram adresini yazarsanız tavan hakkında bütün bilgileri size veririm. Numarasını veririm Kadir'in. Size çok güzel bir yardımcı olur. İşine kefil olduğum için zaten arabayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kadir'e teslim ettim. O da kendi arabası gibi yapıyor, Allah razı olsun. Bakalım bittiği zaman nasıl olacak. Adam benim için kırmadı. Buradan Bursa'ya gitti, tavan almaya geldi. Artık bu adamın adamını tartışamayız zaten. Bu arada tavanımızın maliyetini söylüyorum. 10.000 lira. İşçilik hariç bu arkadaşlar. Yani raktop değil yani. Elektrikli cam tavan bu. Dikkatinizi çekerim yani. Hani onlara 6,5-7 milyar diyorlar ya. Bu 10.000 lira, 3.000 lira işçiliğine veriyorum şu anda arkadaşım. Elinden geleni yapıyor kardeşim. Madem meydan okuma var olayda, neden biz de olmayalım? Tamam mı kanka tabi hava işi? Şimdi ne yapacağız? Döşemeyi keseceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tavana alıştırma yapacağız tavana.
İçine kanka bu döşemeyi boşuna yapmıştırmışsın ya.
Abi. Ne yapalım kanka be?
Kesiyoruz ya.
Canımız sağ olsun. Ya buna da iyi para verdim ama.
Kaç para verdin kanka?
Kanka bunu tavana 1000 lira yaptırdım. Döşemesiyle beraber.
Ha sen. 1000 liralık döşemeyi kesiyoruz ha.
Kanka bir anda karar veren adamız, ne yapalım?
Aynen.
Senden geç haber gelince biz de böyle yapmak zorunda kaldık. Ne yapalım? En azından tavan temiz dursun diye. Artık arkadaşlar dizilerde araba oynarsa, tekrar çukura çağırırlarsa aksiyon sahneleri artık sunroof'tan çıkarlar, ateş ederler. Öndeki arabayı takip edesi Allah.
Patara patara ha.
Çatara patara bizim işimiz.
Kanka onu kullanabiliriz ama arabanın bazı aksamını.
Ne?
Sen orada bir ufak bir yanan yer var da orayı kullanabiliriz aslında. En son.
Şu baklavalardan birini keseriz, oraya koyarız.
Ha olur, olur. Sen nasıl istersen. Ne yapalım be kanka?
Dur ben yer buldum kanka. Dur.
Tavana görsene bir kanka nasıl duruyor?
Kanka tavanı koy. <laughs> Tavanı kaplıyoruz. <laughs> Baklava.
Şekil ha. Kaliteli bir ürün arkadaşlar. Bunu arabaya 1000 liraya yaptırdık. Kalın malzeme şuradan ha. Yapacak bir şey yok. Ama değer ya. Şuna baksana, gökyüzünü göreceğim ya. Kanka en çok yapmak istediğim ne biliyor musun bunda? Şu cam tavan olayını. Bizim 20'de de vardı. Arabanın içinde oturacaksın, böyle yaslanacaksın kanka. Yağmur yağdığı zaman yağmurun damlalarını burada göreceksin.
Ha.
En güzel olayı o.
Perdeyi açarsın.
Aynen.
Perdemiz de var.
Bu arada tavanın içinde 4 tane perdesi var arkadaşlar. Mesela öndeki yolcu kapısını tavanı çekip kapatabilecek güneş gelmemesi için. Arkadaki yolcular da öyle. Ön için 2 tane, arka için de 2 tane perdeleri var. Güzel bir olay.
Tüm anılarım senle bitse, beni bana yekten kırdıran hayatın nedenini bilsem ne fark eder ki? Oluruna bir sen bir ben inanırım. Yeni yola dönsem ne fark eder ki? Beni bana yekten kırdıran hayatın nedenini.
O döşemenin üstünde olacak.
Evet. Tavanımızı şimdi oturttuk arkadaşlar.
Öyle değil, üstünde.
Altlara silikon çektik.
Döşemeyi aşağı in.
O altına da tekrar kendi sacı var. Tavan dümdüz olacak. Bakalım nasıl olacak.
Yok, döşemenin üstüne çıkacak bu malzeme.
Kardeşlerim sağ olsun çalışıyor. Ben de burada video çekiyorum.
Al geri.
Allah'ın izniyle inşallah gücümüzü kara çıkarmaz.
Aşağı, arkaya
Bakalım nasıl olacak.
Hadi. Döşemenin üstüne çıkacak.
Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Geriye doğru çek.
Kanka şu an keyfin oluyor. Tamam, geliyor. Geliyor.
Yavaş yavaş. Çek arkaya doğru. Bir yere katılacak arkaya.
Kanka sen içine otur, bence yapılan işi gör. Burası bende.
Tamam. Gitsin geri.
Gitmiyor.
Bir dakika dur.
Döşeme yapıyorum.
Tamam.
Tamam, gidiyor şu an.
Bir daha.
Çok az bir şey kaldı. Şurayı bir kurtaralım.
Tamam.
Kanka şimdi şurayı nasıl atlatacağım?
Şu döşemeyi aşağı doğru çek.
Biraz daha geri gitsin, öyle yukarı alalım kanka.
Lan orada geri gidemiyor işte.
Harbi mi?
Evet. Şöyle. Ufaktan yırtabilirsin ya. Dur.
Burası geçti. Dur bir dakika.
Fazla şey yapmayın da.
Tamam.
Hızlı.
Burada geçti kanka. Gönder bana doğru, orayı geçir.
Tamam.
Tamam.
Dur şimdi. Bu tavan vidalarını şey yapacağız. Kapılar kapalıyken sıkacağız.
Niye?
Ah.
Ha, kasıntı alsın diye.
Evet. Şimdi ben ön tarafın boş şeyini sıktım da arkaya doğru sıkarken şey yapacağız. Boşluğunu ala ala kapıları kapatacağız. Vereyim mi elektrik?
Neye bağlayacaksın?
Bunun tersi düz var mıydı? Yok.
Dur, metre var.
<laughs> Bekliyorum. Yok la.
Şarjıyla ver istersen.
Şunlardan biri artı eksiydi ya.
Adamlar harıl harıl çalışıyor şu anda arkadaşlar.
Her şey başarı için Gokhan Bulut.
Aynen kardeşim. Emek olmadan yemek olmaz.
Şuraya bir tane video tut kanka.
Hazırlık olmak yok.
Ne kadar çok para o kadar çok köfte abi.
Aynen kardeşim. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama biz yine en iyisi değiliz. Mütevaziyiz her zaman.
Bizim öyle bir iddiamız yok abi.
Aynen. Bizim iddiamız kendimize kardeşim.
Bak burası böyledir.
Biz kendimiz yarışıyoruz.
Gökhan.
Nasıl kanka?
Burası böyle olur.
Yani nasıl oluyor? Ha, motor mu?
Heh.
Ha, görünmüyor, süper kanka.
Şuraya düğme, şurada bir delik daha var ya.
Ha.
Şuraya bak. Lambaların oradan da şu şeyi çıkartırız.
Hı. Ha, düğmeyi çıkar kanka, ben onu sabitlerim güzel bir şekilde.
Kanka sıkalım mı vidaları? Kapıları kapatalım. Hepsi tamam.
Şuraya nasıl yani?
Yok kanka.
Yok mu?
Bence gayet de güzel öptü.
Tanesi eksik mi?
Açıklık da yok. Gayet güzel.
Güzel ha.
Bir yere gitti diyordun ya.
Görüntü başka ya vallahi.
Nasıl düzelir mi bu? O şey.
Güzel.
Ha.
Kanka güzel. Şu arkadan silikon gelmiş, onları alırız bezle.
Alma şimdi alma.
Ne?
Kuruduktan sonra.
Buradan sonra yolcan abi onu.
Ha, kuruduktan nasıl? Kanka kuruduktan sonra
Kuruduktan sonra parmağını sür, direkt alıyorsun.
çıkıyor mu? İyi bakalım.
Ya. Ben fazla fazla çektim ki. Ama fazla şuradan çıkmamış fazla.
Tamam bakayım. Kanka bunu herkes soracak Kadir. Şimdiden ben de burada beraber cevap verelim. Tavan su alır mı kanka?
Tavan su almaz. Tavan içeri su girmiyor. Burada oluklarından su içeri girdiğinde buradan su kanalları var.
Bak şurada su kanalı var arkadaşlar. Buradan suyu tahliye ediyor.
Bir de arkada var. Gel arkadaki.
Arkada da aynı şekilde var.
Bu şuralardan mesela su burada birikiyor.
Tamam.
Buradan aşağı, su oluklarından aşağı.
Aynen. Buradan böyle bir aşağı iniyor, doğru. Tamam. Onu da söyleyeyim mi şimdi? Soran kardeşlerim olur. Şimdiden söyleyelim onu.
Yani su açıldığında görüyorsunuz.
Açıklamasını yapalım.
Şurada bir de Fitilleri var. Fitillerden içeri su girmiyor zaten.
Güzel oldu kanka ya.
Güzel.
Sonuçta bu fabrikanın çıkardığı bir sunroof değil yani. Ufak tefek hatalarımız olacak. Evet, ne yaptık kankacığım şimdi? Tavan suyu.
Orijinal tavan döşemesinin üzerinde kaplattığım döşemeyi kestik.
Arkadaşlar cam tavana bir anda karar verdim. Anlık karar değiştiren bir insanım. Ondan önce yeni sıfır deri döşeme yaptırmıştım. O da gitti artık. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Ama böyle bir proje için değer bence. Aç kardeşim.